Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah-u Teala içinde bulunduğumuz Şevval ayını hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Amin. Her türlü kötülüklerden, fenalıklardan cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Temel İnanç Esasları, Akaid. Kaynak Temel Esaslar, yazarı Seyda Muhammed Konyevi Kaddesallahu Sirruhu Hazretleri. Çeşitli hurafeler. Halk arasında kulaktan kulağa yayılmış bazı batıl inançlar vardır. Bunların hiçbir dayanağı yoktur. Mesela 1. Hayvanlarda uğursuzluk yoktur. Köpek uluması, baykuş ötmesi, insanın önünden kedi ya da tavşan geçmesi bir uğursuzluk alameti değildir. 2. Ay ve güneş tutulması, yıldızlar geleceği göstermez. Kimsenin ölümü üzerine tutulmazlar. 3. At nalı ve benzeri şeyler asmanın uğur getirdiği inancının aslı yoktur. 4. Hiçbir ağaca çaput bağlamakla dilekler gerçekleşmez. 5. Ayna kırılması, merdiven altından geçmek gibi eşyalarda da uğursuzluk yoktur. 6. Bebekler çabuk yürüsün, boyu uzun olsun diye yapılan davranışların aslı yoktur. 7. Lohusanın veya bebeğin kırkı çıksın diye bir inanç yoktur. Eskiden lohusa ve bebek ölümü çok olduğu için 40 gün içinde ölmediyse yaşayacak diye sevinirlermiş. 40 gün içinde şu yapılır, bu yapılmaz diye bir kuralın dini kaynağı yoktur. 6. Gece sandık açılmaz, tırnak kesilmez diye bir şey yoktur. 7. Kimsenin kafasına kuş peslemesi para geleceğini göstermez. 7. Kötü bir haber duyduğunda veya söylediği vakit eliyle tahtaya tıklanmazsa o kötü bir şey başa gelmez diye bir şey yoktur. 8. Yemin eden bir kimsenin ayağını kaldırması yeminini tutmamasına gerekçe olamaz. 8. Yalan söylerken parmak işareti yapmak yalan söylemeyi geçerli kılmaz. 9. Nikah sırasında şöyle şöyle yapılırsa erkek karısına bağlı olur veya gelinin kucağına kuzu verilirse gelin kuzu gibi olur gibi inançların aslı yoktur. 9. Sünnet olan çocuğun acısının azalacağına inanılarak sünnet olma anında annesi veya diğer hanımlar tarafından oklava çevrilmesinin aslı yoktur. 10. Göz seyirmesi, avuç içinin kaşınması, ayak altı kaşınması gibi şeylere dair inançların dinde aslı yoktur.
Muhtelif itikadi meseleler ile alakalı sualler. Kalu bela ne demektir? Allah-u Zülcelal dünyayı ve dünya içindeki varlıkları yaratmadan önce yaşayacak olan tüm insanların ruhlarını yarattı ve ruhlar alemi denilen bir alemde bir araya getirdi. Sonra da hepsine birden hitap ederek onlara "Elestü bi Rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim?" diye sordu. Onlar da "Kâlu bela" dediler ki evet, sen bizim Rabbimizsin. Araf 172. İşte bu Allah'a kulluk sözünün verildiği hadiseye kâlu bela denir. Allah-u Zülcelal'in dünyada görülmesi mümkün müdür? Ehli sünnet vel cemaate göre Allah-u Zülcelal'i bu dünyada baş gözüyle hiç kimse göremez. Nitekim Allah-u Zülcelal ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Dağa bak, eğer o yerinde kalırsa sen de beni göreceksin buyurdu. Rabbi dağa teveccüh edince onu yerle bir etti ve Musa da baygın düştü. Araf 143. Allah-u Zülcelal dünyada görülmez. Çünkü rüyet lütufkarlığın son haddi ve nimetlerin en üstüdür. Mekanların en üstünü olan cennetten başka bir yerde böyle bir ihsana nail olmak mümkün değildir. Eğer nimetlerin en üstünü dünyada verilirse o zaman fani dünya ile baki cennet arasında bir fark olmazdı. Hulasa Allah-u Zülcelal rüyetini ahirette olacağını bildirmiş, dünyada olacağını haber vermemiştir. Bu sebeple Allah-u Zülcelal'in vermiş olduğu haberlerle yetinmek vacip olmuştur. Ancak evliyalar Allah-u Zülcelal'in nurani tecelliyatını görebilirler. Allah-u Zülcelal'i rüyada görmesi mümkün müdür? İmam Maturidi, rüyada Allah'ı görmek muhaldir. Çünkü rüyada görülen şey bir hayal veya bir mesalden ibarettir. Allah-u Zülcelal ise bu hayalden beridir demiştir. Ancak ehl-i sünnet ve cemaat alimlerinin bir kısmına göre insanın rüyada Allah-u Zülcelal'i görmesi suretten bir münezzeh şekilde olursa olabilir. Eğer Allah-u Zülcelal bir suret halinde görülürse o Allah-u Zülcelal'i görmek değildir. Kur'an-ı Kerim'de gözler onu idrak edemez, o gözleri görür. O her şeyi pek iyi bilen, her şeyden haberdar olandır. En'am 103 buyurulmuştur. Göz ile Allah'ı görmek mümkün değildir. Peygamberimizin Miraç gecesinde Rabbini görüp görmediği hususunda farklı görüşler vardır. İbni Abbas Peygamberimizin Rabbini kalbiyle gördüğünü söylemiştir.
Hz. Ayşe'den rivayet edildiğine göre kendisine yemin ederim ki onu ufukta görmüştür. Tekvir 23. Andolsun onu önceden bir defa görmüştü. Necm 13 ayetleri sorulunca Ayşe annemiz şu cevabı vermiştir. Bu konuyu Resulullah'a ilk önce ben sordum. Kendisi bana o Cebrail'den başkası değildi. Onu asli surette iki defadan başka görmedim. Onu gökten iner bir halde gökle yer arasını kaplamış bir şekilde gördüm diye cevap verdi. Hz. Ayşe devamla sen Allah'ın ona gözlerine erişemez. En'am 103. Allah bir insanla ancak vahiy yoluyla veya perde arkasından konuşur. Bir elçi gönderip izniyle ona dilediğini vahyeder. O yücedir, hakimdir. Şura 51 ayetlerini işitmedin mi demiştir. Ebu Zer radıyallahu anhu'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Miraç gecesinde Rabbini gördün mü diye sordum. O da o bir nurdur. Onu nasıl görebilirim ki diye buyurdu. İmam-ı Azam'ın rüyada 99 defa Allah'ı gördüm. 100. defa ya Rabbi kulların azaptan nasıl kurtulacak diye sordum diye nakledilmiştir. Onun bu sözü kalbiyle manevi olarak görmek manasında tevil edilmiştir. Yakaza, vakıa gibi manevi hallerdeki görmek de rüya olarak kabul edilir. Cennette Allahu Teala'yı görebilecek miyiz? Ehli sünnet alimleri ayet ve hadislere göre cennete giren müminlere verilecek nimetlerin en üstünün Allah-u Zülcelal'in cemalini görmek olduğunu bildirmiştir. Yüzler vardır ki o gün ışıl ışıl parlayacaktır. Rablerine bakacaklar, onu göreceklerdir. Kıyamet 22-23. Suheyb radıyallahu anhu'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iyi ve yararlı işler yapmakta devamlı ve kararlı olanlara karşılık olarak iyisi ve ondan daha fazlası vardır. Yunus 26. ayeti hakkında şöyle buyurdu. Cennetlikler cennete girdiklerinde bir tellal sizin için Allah'ın verdiği bir söz vardır diye bağıracak. Cennetlikler de bizim yüzümüzü ak etmedi mi? Bizi ateşten kurtarmadı mı? Bizi cennete sokmadı mı? Melekler evet diyecekler. Bundan sonra perde açılacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle sözünü sürdürdü. Allah'a yemin ederim ki Allah o gün cennetliklere kendisini görmekten daha sevimli bir şey vermemiştir. Sahabeden Cerir bin Abdullah el-Beceli radıyallahu anhu'dan gelen rivayete göre şöyle demiştir. Bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda otururken dolunay aya baktı ve şöyle dedi: Siz Rabbinizin huzuruna varacaksınız ve şu ayı gördüğünüz gibi onu görecek ve görmek hususunda hiçbir zorluk ve sıkıntıyla karşılaşmayacaksınız. Dolayısıyla gün doğmadan önceki namaza ve gün batımından önceki namaza gücünüz yettiği sürece devam edin dedi ve şu ayeti okudu. Güneşin doğmasından ve batmasından önce Rabbinin sınırsız kudret ve yüceliğini tüm eksiklik övgüleriyle an. Demek ki müminler cennette Allahü Teala'yı görebileceklerdir. Ama bu görmenin nasıl bir görme olduğunu bilemeyiz. Cennetteki hayatımız, gözlerimiz, kalplerimiz bu dünyadakinden çok farklı olacaktır. Cennette ihtiyarlık yok, hastalık yok, ölüm yoktur. Demek ki orası bambaşka bir alemdir. Öyleyse Allah'ı görmenin de nasıl bir görme olacağını bilemeyiz. İnsanların ruhları ölümden sonra canlı kalır mı? İslam inancına göre insanların ruhları ölümlerinden sonra da canlı kalırlar. Cesedin bozulmasıyla bozulmazlar. Amellerine göre ya nimet içindedirler ya da azap çekiyorlardır. Nitekim Allah-u Zülcelal bir ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Allah yolunda öldürülenleri ölü saymayın. Bilakis Rableri katında diridirler. Allah'ın bol nimetinden onlara verdiği şeylerle sevinç içinde rızıklanırlar. Ali İmran 169. Görüldüğü gibi burada anlatılanlar onların ruhlarına nispetle doğrudur. Ama cesetlerine gelince cesetler çürüyüp giderler. Müslim'in Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan rivayet ettiğine göre Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölünün gömüldükten sonra dönüp gidenlerin ayak seslerini duyduklarını haber vermiştir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinde kabirlerden geçerken kabir ehline şöyle selam vermeleri tavsiye edilmiştir. Ey mümin kavimlerin yurdu! Allah'ın selamı üzerinize olsun. Siz gelip geçtiniz. Biz de sizin peşinizden geleceğiz. Bu şekilde bir hitap ancak işiten ve anlayabilene yapılır. Böyle olmasaydı Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin onlara seslenmesinin ve selam vermesinin bir anlamı da olmazdı. Bilindiği gibi Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkmak için Mescid-i Aksa'ya geldiğinde bazı peygamberlerle karşılaşmak için oraya gelmişlerdir. Ve Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara namaz kıldırmıştır. Daha sonra o peygamberler dağılmıştır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığında birinci gök kapısında Adem aleyhisselam ile, ikinci gök kapısında Yahya ve İsa aleyhisselam ile, üçüncü gök kapısında Yusuf aleyhisselam ile, dördüncü gök kapısında İdris aleyhisselam ile, beşinci gök kapısında Harun aleyhisselam ile, altıncı gök kapısında Musa aleyhisselam ile ve yedinci gök kapısında İbrahim aleyhisselam ile görüşmüştür.
Allah-u Zülcelal Miraç gecesinde ilk önce 50 vakit namaz kılınmasını emretti. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dönüşünde Hz. Musa'ya uğrayınca o Allahu Teala ümmetine neyi farz kıldı diye sordu. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 50 vakit namazı farz kıldı dedi. Bunun üzerine Hz. Musa Rabbine dön ve eksiltmesi için niyazda bulun. Ümmetin buna takat getiremez dedi. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dönüp Allah-u Zülcelal'e yalvardı. Allah-u Zülcelal 50 vakit namazın 5 vaktini indirdi. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine Hz. Musa'nın yanına döndü ve Allah-u Teala 50 vakit namazın 5 vaktini indirdi dedi. Hz. Musa Rabbine dön ve niyazda bulun. Çünkü ümmetin buna da güç yetiremez dedi. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Zülcelal'e döndü ve niyazda bulundu. Allah-u Zülcelal 5 vakit daha indirdi. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tekrar dönüp Hz. Musa'nın yanına geldi ve Allah-u Teala 5 vakit daha indirdi dedi. Hz. Musa yine Rabbine dön ve niyazda bulun. Çünkü ümmetin buna da güç yetiremez dedi. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a döndü ve niyazda bulundu. Allah-u Zülcelal yine 5 vakit daha indirdi. Aynı şekilde 10 vakte ininceye kadar Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tekrar tekrar Allah'a niyazda bulundu. 10 vakte indirilince Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tekrar Hz. Musa'ya uğradı. Hz. Musa yine söylediklerini tekrarladı. Rabbine dön ve yalvar. Ümmetin bunun hakkından da gelemez dedi. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine dönüp Allah-u Zülcelal'e niyazda bulundu. Bunun üzerine Allah-u Zülcelal şöyle buyurdu. Ey Muhammed! Benim katımda hüküm değişmez. Onlar her gece ve gündüz de 5 vakit namazdır. Her namaz içinde 10 ecir vardır ki bu da 50 namaz eder. Bundan sonra Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine dönüp Hz. Musa'ya uğradı. Hz. Musa neyle emroluldun diye sordu. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her gün 5 defa 5 vakitte namazla emroluldum dedi. Hz. Musa ümmetin her gün 5 vakit namazı da güç yetiremez. Ben senden önce insanları, İsrailoğullarını çok tecrübe ettim. Sen de dön de biraz daha indirilmesini Rabbinden niyaz et. Fakat Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Rabbime çok niyaz ettim. Bir daha niyazda bulunmaya haya ederim dedi. Görüldüğü gibi Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Miraç hadisesinde pek çok peygamberin ruhuyla görüşmüştür. Burada Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hz.
Musa Aleyhisselam'ın ruhundan Hz. Allah'ın izniyle menfaat görmüştür. Allah-u Zülcelal dilerse bir veli kulunun ruhuyla da istediği kullarına menfaat verebilir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur: "Benim hayatım da ölümüm de sizin için hayırlıdır. Hayatım hayırlıdır çünkü hayattayken size yol gösteriyor, dinin hükümlerini serdiriyorum. Ölümüm hayırlıdır çünkü yaptığınız amelleriniz bana arz edilir. Onları iyilik içinde gördüğüm vakit Allah'a hamd ederim, kötülükler içinde mağfiret dilerim." Ebu Mansur Es-Sebbah Kitab-ı Şamil isimli eserinde Utbe radıyallahu anhu'dan şöyle rivayet etmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifinin yanında oturuyordum. Bir Arabi yani çöl bedevisi kabrin başına geldi ve şöyle dedi: Esselamu aleyke ya Resulallah. Allah-u Zülcelal'in şöyle buyurduğunu işittim. Eğer onlar kendilerine zulmettikleri zaman sana gelseler de Allah'tan bağışlanmayı dileseler, Resul de onlar için istiğfar etseydi Allah'ı ziyadesiyle affedici ve esirgeyici bulurlardı. Nisa 64. Ben sana günahlarımın mağfiret olunması, senin de Allah-u Zülcelal'le şefaatçi olman için geldim. Adam daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e şu şiiri okudu. Nefsim sana feda olsun ki o kabre sen onda bulunuyorsun. O kabirde ifak yani paklık, cud, cömertlik ve kerem vardır. Sonra Arabi oradan ayrıldı. Bana uyku galip geldi ve uyudum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rüyamda gördüm. Bana şöyle buyurdu: Arabi'ye yetiş ve müjdele. Allah-u Zülcelal onu mağfiret etmiştir. Allah-u Zülcelal'in bir veli kulu da Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi Allah-u Zülcelal'in izni ve yaratması ile yardım isteyene yardımda bulunabilir. İbn-i Kayyım da Ruh isimli kitabının 237. sayfasında Allah'ın izniyle ölülerin bir takım tasarruflarda bulunabileceklerini ve dirilere faydalı olabileceklerini söylemiştir. İbn-i Teymiye de şöyle demiştir: Bazılarının Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ümmetinden salih kullar vasıtası ile Allahu Teala'dan bir şey dilemeleri ve o isteklerinin Allahu Zülcelal tarafından peygamberin veya salih kulunun elinden yerine getirilmesi çok görülen bir olaydır. Netice olarak Allahu Zülcelal'in izni ve yaratması ile vefat etmiş bir veli kulun ruhundan diri bir insan için yardım görebilir. Bu sebeple Hatmi Hacegan esnasında Silsile-i Şerif'te okunan Sadat-ı Kiram'ın ruhlarının Allah-u Zülcelal'in izniyle zikir halkasına gelmesi mümkündür. Allah-u Zülcelal okuduklarımızda, öğrendiklerimizde amel etmeyi nasip eylesin. Bu videoyu beğendiyseniz videonun like tuşuna basmayı ve daha fazla videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Lillahi Teala'l Fatiha.